Arkadaşlar merhaba. Güncel çevre sorunlarını bu videoda anlatacağız. Aslında günlük hayattan da bildiğiniz bir konu bu. Dolayısıyla hemen bir üzerinden geçelim. Bilmediğimiz yerler varsa onların üzerinde duralım. Öncelikle hava kirliliğiyle başlayacağız. Katı, sıvı ve gaz şeklindeki yabancı maddelerin insan sağlığına, canlı hayatına ve ekolojik dengeye zarar verecek miktarda atmosferde bulunması hava kirliliği olarak adlandırılır. Atmosferde artan kirletici gazlar nedeniyle sera etkisi ve küresel ısınma gerçekleşebilir. Ne demek sera etkisi? Şimdi arkadaşlar, atmosferdeki karbondioksit, metan, su buharı ve diğer bazı gazlar yeryüzünden yansıyan ısıyı tutarak dünyanın e, yaşanılır bir halde sıcak bir şekilde tutulmasına sebep olur. Buna sera etkisi diyoruz. İnsanlar tarafından atmosfere salınan gazlar karbondioksit, metan, ozon, azot oksitleri, kloroflorokarbon sera etkisi yaratması sonucunda dünya yüzeyinde sıcaklığın artmasına küresel ısınma diyoruz. Küresel ısınma sonucunda ne olur? Dünyadaki pek çok canlı türü yok olur. Bitki örtüsü azalır, dünyanın büyük bir bölümü çöl olmaya mahkum kalır. Deniz seviyesi aşırı yükselir. Birçok ülkenin deniz seviyesindeki bölümleri sular altında kalır. Dünyanın önemli bir kısmında verimli araziler sular altında kalıp ciddi bir açlık sorunu baş göstermeye başlar. Fırtınalar, Pasifik bölgelerinde görülen doğa olayları, muson yağmurları sayıları giderek artar. Kar ve yağmur yağışlarının hızla azalması nehir, dere, göl ve akarsuların kurumasına yol açıp yeraltı suları da hızla çekilir diyoruz sera etkisi sonucunda. Kirletici gazların bir diğer zararlı etkisi ozon tabakasında incelme arkadaşlar. Şimdi ozon tabakasında incelme hangi durumda oluyor bakalım. Güneş ışığının etkisiyle tepkimeye giren egzoz gazları, kirli havadan oluşan duman bulutları içinde ozon azot dioksite dönüşmektedir. Bunun sonucunda da atmosferin yeryüzüne yakın kısımlarında ozon kirliliği meydana gelir. Azot dioksit ve ozon biriktiğinde ozon kirliliğine sebep oldu. Ozon, ozon gazı bakımından yoğun olan havayı soluduğumuzda göz, burun ve boğaz dokusu tahriş olacaktır. Yüksek ozon derişimi atmosferde bitkilerin büyümesini ve meyve oluşumunu da olumsuz etkiler. Şimdi arkadaşlar, karbon ayak izi ne demek?
Karbon ayak izi yeryüzünde yaşayan her bireyin ulaşım, ısınma, elektrik tüketimi, satın aldığı ürünlerle atmosfere e, salgıladığı bir karbondioksit gazı var biliyorsunuz. Her bireyin bireysel olarak yaptığı etkinliklerin atmosfere karbondioksit gazı salınımına neden olduğunu biliyoruz. İşte bireyin atmosfere salınımına neden olduğu yıllık karbondioksit miktarına karbon ayak izi diyeceğiz. Karbon ayak izi genellikle bir yıllık zaman dilimi içinde hesaplanır. Ton ya da kilogram olarak ifade edilir. Örneğin bilgisayarınızı otuz iki saat çalıştırmanız atmosfere bir kilo karbondioksit eklenmesine neden olur gibi. Bunu da söyledikten sonra atmosferde artan kirletici gazlar nedeniyle asit yağmurları da oluşabilir. Şimdi devam edelim. Asit yağmurları nasıl oluşuyor peki? Asit yağmurları kömür ve petrol gibi fosil yakıtların yakılması sonucunda atmosferde kükürt ve azot içeren gazlar birikir. Bu gazlar havadaki su buharıyla tepkimeye girer, güneş ışığı bu tepkimelerin hızını arttırır. Bunun sonucunda sülfürik asit, nitrik asit damlaları oluşur ve pH'ı beş nokta altıdan düşük yani asidik olan asit yağmurlarına dönüşür. Asit yağmurları bitkilerin gelişimini olumsuz yönde etkiler, ormanların yok olması, asitleşen göllerde canlılığın sona ermesi gibi sonuçları olacaktır. Asit yağışlarının etkisiyle su ürünlerinde, yani denizden çıkardığımız balık, midye gibi ürünlerde besin zinciri yoluyla ağır metaller birikir. Bu ürünler insan tarafından tüketildiğinde insanlarda zehirlenmeye ve kansere neden olabilir. Çok önemli tarihi eserler asit yağmurları sebebiyle yok olabilir. Ve aynı zamanda e, traverten gibi, kum taşı gibi, kireç taşı, mermerler bunlar da yine asit yağmurlarıyla, sülfürik asitle yok olabilir, tahrip olabilir diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ozon tabakasının incelmesinin olumsuz sonuçlarından bahsettik. Kloroflorokarbon dediğimiz gazlar özellikle ozon tabakasının incelmesinde etkili. Eskiden buzdolaplarında e, kullanılırdı kloroflorokarbonlar. Artık zararlı etkisinden dolayı buzdolaplarının arkasında bir yerinde yazar e, C F C içermemektedir diye. Bu gazlar atmosferde ozonla tepkimeye girip ozon tabakasının incelmesine sebep olur. Ozon tabakası incelirse güneşin zararlı ışınları yeryüzüne inebilir. Bu da bitkilere ve hayvanlara zarar verecektir. Peki hava kirliliğinden sonra su kirliliği dedik. Su kirliliğinde bazı tanımlardan bahsedeceğiz. Önce otobiyolojik temizlenme. Su kaynağı içinde bulunan kirleticilerin yine aynı kaynakta yaşamını sürdüren canlılar ve oksijenin zararlı etkisiyle zararsız hale getirilmesi.
Ee, artan nüfus ve e, aşırı tüketim akarsu kaynaklarına karışan kirleticilerin miktarını arttırdı arkadaşlar. Bu durum otobiyolojik temizlenmenin yetersiz kalmasına sebep oldu ve su kirliliği sorunu ortaya çıktı. Su kirliliği su kaynağının kimyasal, fiziksel, bakteriyolojik, ekolojik özelliklerinin olumsuz yönde değişmesidir. Sulara karışan azot, fosfor bileşikleri etkisiyle su bitkilerinin ve bazı alg türlerinin kontrolsüz çoğalmasına ötrofikasyon denir. Burası önemli arkadaşlar. Fosfat kirlenmesi ya da alg patlaması şeklinde de ifade edilebilir ötrofikasyon. Fosfat kirlenmesi, alg patlaması. Şimdi ne oluyor? Örneğin aşırı miktarda kimyasal gübre kullandık. Kimyasal gübrede toprağa hazır mineral verirsiniz. Bu mineraller yağmur sularıyla yıkandı, yeraltı sularına, göllere, durgun su kütlelerine karıştı. Şimdi göllerdeki algler bu mineralleri aşırı kullanarak aşırı çoğaldılar. Gölün yüzeyinde bir tabaka oluşturduk. Oluşan bu tabaka yüzünden alt kısımlara güneş ışığı geçemedi ve suyun içerisindeki ototrof canlılar fotosentezle besin ve oksijen üretemedi. E dolayısıyla oksijen üretilemediği için suda erimiş oksijen azaldı. Oksijenli solunum yapan canlılar ölmeye başladı ve saprofit faaliyeti arttı. Saprofit faaliyeti sonucunda kokuşma başladı suda, su pis ve bulanık bir hal aldı. O zaman mineralleri aşırı alan algler, özellikle fosfatı aşırı çoğaldı. Gölün yüzeyinde bir tabaka oluşturdu. Güneş ışığı alt kısımlara geçemediği için ototroflar besin ve oksijen üretemedi. Oksijenli solunum yapan canlılar ölmeye başlayınca saprofit faaliyeti artıp pis, bulanık, kokan bir su elde etmiş olduk. Ötrofikasyon olumsuz bir durum, bir su kirliliği. Son olarak toprak kirliliğine bakalım. Üçüncü kirliliğimiz. Son olarak dedim ama bayağı var aslında. Toprak kirliliği toprağın verim gücünü düşürecek, toprak özelliklerini bozacak her türlü ekolojik olay toprak kirlenmesi olarak bilinir. Metabolizmada kullanılmayıp biriken, dokularda biriken D D T gibi bir tarım ilacı, civa, kadmiyum gibi ağır metaller besin zinciri aracılığıyla canlıdan canlıya aktarılır. Zincirin son halkasına doğru birikme gösterir. Bunu arkadaşlar biyolojik birikim diyoruz. Besin piramidini hatırlayalım. Üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe biyolojik birikim, dokularda biriken zehirli madde miktarı ne oluyordu? Artıyordu.
Biyolojik birikim buna deniyor. Peki erozyona bakalım, toprak aşınması. Toprağın akarsular, sel suları ve rüzgarlar gibi dış kuvvetlerin etkisiyle aşındırılıp taşınması ve sürüklenmesi olayına erozyon diyoruz. Erozyon neden olan faktörler var. Arazinin çok engebeli ve eğimli olması, bitki örtüsünün tahrip edilmesi, ormanların yok edilmesi, yağışların düzensiz olması, meraların aşırı otlatılmasıyla meraların tahrip edilmesi, orman yangınları, kaçak ağaç kesimleri, fundalıkların ve özellikle yeni yetişen ormanların baş düşmanı olan keçiler, toprağın aşırı işlenmesi yani yanlış kullanımı, toprağın eğime paralel sürülmesi erozyona neden olur. Peki nasıl önleyeceğiz erozyonu? Bitki örtüsünü korumalıyız, çıplak arazileri ağaçlandırmalıyız. Ormanlar tahrip edilmemeli. Nadas alanları azaltılmalı, nöbetleşe ekim yaygınlaştırılmalıdır. Meraların ve otlakların aşırı otlatılması önlenmelidir. Barajların ve göllerin su toplama alanları ağaçlandırılmalıdır. Mera hayvancılığı yerine ahır hayvancılığı geliştirilmelidir. Araziler eğim doğrultusunda değil, eğime dik olarak sürülmelidir. Rüzgarların etkili olduğu alanlara rüzgarın hızını kesecek engeller yapılmalıdır. Eğimli araziler aşırı işlenmemelidir. Ürünler hasat edildikten sonra anız örtüsü yakılmamalıdır. Bunun artık zaten çok ciddi cezaları var. Akarsu yatakları ıslah edilmelidir. Erozyonla mücadele ile ilgili olarak halkı mutlaka eğiteceğiz, bilinçlendireceğiz. Eğimli alanlardaki tarım alanları eğim yönünde sürülmeli. Doğal dengesi bozulmuş alanlar bilimsel çalışmalar yapılarak ağaçlandırılmalı. Bu amaçla okullarımıza uygulamalı ders koymak da faydalı olacaktır. Elinde tarım arazisi bulunan halkımız eğitimden geçirilerek hem kendi hem de ülke çıkarlarına yönelik tarımsal faaliyetler yapmalıdır. Evet. Ekolojik ayak izi ne demek? Karbon ayak izini bir hatırlayalım. Yıllık olarak e, atmosfere saldığımız karbondioksit gazıydı. Yaptığımız etkinliklerle, bilgisayar kullanma, elektronik aletleri kullanma gibi etkinliklerle atmosfere saldığımız karbon, karbon ayak iziydi. Ekolojik ayak izi ise günlük yaşantımızda kullandığımız kaynakların, enerjinin, ham maddenin üretilmesi ve oluşturduğumuz atıkların etkisiz hale getirilmesi için gerekli olan kara ve deniz alanına ekolojik ayak izi diyoruz. Hocam son demiştin toprağa, bir sürü kirlilik var burada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz çünkü insan e, yaptığı faaliyetlerle ekolojiye zarar vermeye de devam ediyor. Biz de e, bunlar ortaya çıktıkça, radyoaktif kirlilik ortaya çıktıkça, besin kirliliği ortaya çıktıkça bunları müfredata ekliyoruz ki Y K S'ye daha çok konu çıksın. <laughs> Şimdi gürültü kirliliğiyle devam edelim.
Ses kirliliğinin saptanmasında ses şiddetini ölçmek için desibel kullanıyoruz. otuz beş altmış beş desibel sesler normal, altmış beş ve doksan sesler sürekli işitildiğinde zarar verecek kadar risklidir. doksan desibelin üzerindeki sesler ise tehlikelidir. Avrupa Birliği standartlarına göre şehir içi gürültü seviyesi maksimum altmış beş desibel olmalıdır. Ses kirliliğinin etkilerini şöyle sıralayalım. Geçici ya da sürekli işitme kaybı, yüksek tansiyon, solunum ve dolaşım gibi fizyolojik etkilere yol açarken aynı zamanda psikolojik etkileri de mevcut biliyorsunuz. Nedir bunlar? Zihinsel etkinliğin azalması, stres, uyku düzeninin bozulması, sinirlilik, dikkatin dağılması, iş veriminin düşmesi gibi psikolojik etkiler de yine gürültü kirliliğinin sonuçları. Işık kirliliğine bakalım. Işık kirliliği yanlış yerde, miktarda, yönde ve zamanda ışık kullanılması ışık kirliliğine sebep olur. Doğal hayata olumsuz etkiler, örneğin bazı deniz hayvanlarının yuva yaptığı yerler ışık kirliliği ya da yapay aydınlatma yüzünden tehlikededir. Yumurtadan çıkan binlerce deniz kaplumbağası yavrularının yalnızca birkaçı denize ulaşabilmektedir. Denize ulaşmak için deniz ile kara arasındaki aydınlık farkını kullanan kaplumbağalar yapay ışıklandırmalarla karaya yönelince hayatlarından olmaktadır. Besin kirliliğine bakalım. Besin kirlenmesi çeşitli nedenlerle meydana gelir. Cam kırıkları, saç, tırnak ve benzeri yabancı maddelerle besinin fiziksel olarak kirlenmesi, tarım ilaçları, ağır metaller, deterjanlar, besin ambalajlarında kullanılan maddeler maddelerle besinin kimyasal olarak kirlenmesi, virüs, bakteri, küf mantarı gibi zararlı mikroorganizmaların ya da zehirli mantarların e, yapısında doğal olarak bulunan zehirli bileşiklerle besinin biyolojik olarak kirlenmesi, nükleer santrallerde meydana gelen patlamalar veya sızıntıların besinlerde radyoaktif kirlenmeye sebep olması besin kirliliğinin sebepleri. Zirai mücadele ilaçları, pestisitlerle kirlenmeye sebep olunabilir. Ürünü zararlıya karşı korumak için ilaçlama yapılır. Ancak bu ilaçlar bitki üzerinde birikerek besin yoluyla insanlara ve hayvanlara taşınır. Bu da besin zehirlenmelerine yol açabilir. Tarımsal gübreleme ile kirlenme, artan nüfusa paralel olarak besin ihtiyacını karşılamak için bitkilerin daha çabuk büyümesi ve daha hızlı ürün vermesi için bazı hormonlu ilaçlar ve gübreler kullanılır. Bu ilaçlar ve gübreler hatalı ve fazla kullanıldıklarında bitkiler üzerinde birikerek kirlenmeye yol açar. Ayrıca bitkilerin anormal şekilde büyümesine sebep olur.
Endüstriyel atıklarla kirlenmeye bakalım. Endüstriyel atıklar önce havayı ve suyu, dolayısıyla da toprağı kirletecekler. Taşıma ve saklanma sırasındaki kirlenme besinlerde, pazar yerlerinde özellikle marketlerde, manavlarda uzun süre açıkta bekletilen besinler e, çevredeki kirlilikten etkilenecek. E, dolayısıyla bu da insanlarda besin kirliliğine yol açacak. Besin kirliliğinin etkilerine bakalım. Zirai mücadele ilaçları bitkiler üzerinde birikerek besinlerle insanlara ve hayvanlara geçer. D D T vücutta yağ dokusunda birikir. D D T tarım ilacı zamanla öldürücü boyutlara ulaşır. Nükleer kirlenmede radyoaktif maddeler çevreye yayılarak bitkilerin üzerine çöker ve yağmur sularıyla su kaynaklarına taşınır. Ürünün artışı için toprağa verilen gübreler besin kirlenmesine yol açıp gübreleme sonucu açığa çıkan zehirli maddeler besin zinciriyle kullanım alanından uzaklara yayılmaktadır. Kirli besinler beslenme sonucu vücuda girerek mikropların yayılmasına neden olur. Sonuçta besin zehirlenmesi, kolera, dizanteri, sarılık gibi hastalıkları ortaya çıkarır. Besinlerin uzun süre bozulmaması için ya da hızlı olgunlaşmaları için nitrat, nitrit bileşikleri katılır ve bu bileşikler de insanda kanserojen etki yapar diyoruz. Yedinci kirliliğimiz radyoaktif kirlilik. Öncelikle radyasyon ne demek? Buna bir bakalım. Arkadaşlar radyasyon elektromanyetik dalgalar ve parçacıklar biçimindeki enerji yayılımı ya da aktarımıdır. Radyoaktif maddeler parçalanarak çevreye alfa, beta ve gama gibi ışınları yayar. Bu ışınlardan gama bütün vücuda zarar verirken alfa ışınları derinin dış yüzeyine etki eder. Beta ışınları ise deri ve deri altı dokusuna zarar verir. Radyasyona maruz kalmış canlılarda ortaya çıkan sorunların başında hepinizin bildiği gibi kanser ve sakat doğumlar meydana gelir. Radyasyon doku hasarlarına da neden olabilir. Radyasyon etkisi canlılarda mutasyona neden olabilir. Bitkilerde anormal büyümenin de sebebi olabilir. Kablosuz internet ağları, cep telefonları, ortamda radyoaktif dalgalar oluşturan araçlar birçok canlı hücreyi doğrudan etkilediği ve genlerin yapısında bozulmaya neden olduğu yapılan araştırmalarla belirlenmiştir diyoruz. Devam edelim. Doğal kaynaklar ve biyolojik çeşitliliğin korunması. Arkadaşlar sürdürülebilirlik ne demek? Çevrenin kalitesini yüksek oranda tutarak gelecek nesillerin ihtiyacını karşılayabilme imkanlarını yok etmeden insanoğlunun ve onun yaşadığı çevrenin devam etmesi sürdürülebilirlik ile gerçekleşir.
Kaynakları tüketmeden ihtiyacımız kadarını kullanıp gelecek nesile aynı kaynakları aktarabilmek, yani sürdürülebilirliğin amacı. Şimdi başlıca faktörler sürdürülebilirliği etkileyen. Birincisi nüfus artışı. Nüfus artışı insanların beslenme, barınma, su gibi temel yaşamsal doğal kaynaklarının hızla tükenmesine ve çevre kalitesinin bozulmasına neden olur. Nüfusun artışı enerji tüketimini de arttırır. Bu durum sınırlı olan kömür, petrol gibi fosil yakıtların tüketimini arttırmaktadır. Nüfus artışına bağlı olarak türlerin habitatlarının parçalanması, işgal edilmesi sonucu dar alanlarda yaşamak zorunda kalan popülasyonlarda akrabalar arası eşleşmelerde artış görülür. Akrabalar arası eşleşme, e, gen havuzundaki gen frekanslarını azaltacağı için tür içi çeşitlilik azalır, hatalı genlerin frekansı yükselir. Kentlerin etkisi diyoruz. Ulaşım, yakıt tüketimi, baraj ve otoyol yapımı sonucunda habitatlar, yani canlının yaşam alanı parçalara bölünüp ekolojik ayak izinin artmasına yol açmaktadır. Kentleşme ortamında yeşil alanlara yer açılması, doğal kaynakların tüketilmesinin bilinçli yapılması, dönüşüm olayına önem verilmesi ekolojik sürdürülebilirliği olumlu yönde etkileyecektir. Özellikle geri dönüşüm arkadaşlar önemli yönde olumlu etkisi var sürdürülebilirlik üzerine. Teknolojik gelişmeler. Teknolojinin gelişmesine paralel olarak elektrik tüketimi de artar biliyorsunuz. Elektrik ihtiyacının karşılanabilmesi için miktarı sınırlı olan fosil yakıtlar hızla azalmakta, çevre kirliliği artmakta. Çünkü fosil yakıtların kullanımı çevre kirliliğini arttırır. Çevre kirliliğinin, hava kirliliğinin artması küresel ısınmaya sebep olur. Bu nedenle teknoloji ve ekoloji arasında dengeler kurularak sürdürülebilir bir kalkınma sağlayan ve çevreye zarar vermeyen teknoloji modelleri geliştirilmelidir. Tarımın etkisine bakalım. Daha önce de bahsettik. Daha fazla üretim yapabilmek için tarım ilaçları, yapay kimyasal gübreler, G D O'lu ürünler, sulama sistemleri kullanılmaktadır. Pestisitler zehirli kimyasal madde birikimine, aşırı kimyasal gübre kullanımı suların kirlenmesine, ne dedik? Ötrofikasyona neden olur. Fosil yakıtlar hava kirliliğine, küresel iklim değişikliğine ve asit yağmurlarına sebep olur. Aşırı su kullanımı doğal kaynakların kurumasına sebep olur. Bunların önüne geçmek için ekosisteme olumsuz etkisi olmayan sürdürülebilir tarım teknikleri üzerinde çalışılmalıdır. Erozyon kontrolü gibi uygun toprak kullanımı yöntemleri, organik madde bakımından zengin hayvansal gübre kullanımı, fazla miktarda protein içeren ve toprağa azot sağlayan bitkilerin yetiştirilmesi uygun ekolojik yöntemlerden bazılarıdır diyoruz.
Ekosistem hizmetlerinin aksamaması ve sürdürülebilirlik için yapmamız gereken faaliyetler ekolojik ayak izinin azaltılması, yani günlük tüketimimizi azaltacağız arkadaşlar. Günlük hayatında karşılaştığı canlı türlerine zarar vermeyecek. Günlük hayatında yapay kimyasal maddeleri bilinçli kullanacak. Ulaşımda mümkün olduğu kadar motorsuz veya toplu taşıma araçlarından faydalanacak. Doğal bitki örtüsünü koruyup yenilerinin oluşturulmasına katkı sağlayacak. Geri dönüşümü mümkün olan atıkların tekrar değerlendirilebilmesine katkı sağlayacak. Hayatının her kademesinde zorunlu tüketim maddelerine karşı tasarrufu ön planda tutacak. Biyolojik çeşitliliğin korunması konusuna geldik. Biyoçeşitlilik, biyolojik çeşitliliğin kısaltılmışı yaşayan canlı çeşidini ifade eder. Biyolojik çeşitliliğin azalmasının nedeni, yani canlıların çeşidinin azalmasının nedeni habitat, yani canlının yaşam alanının tahrip edilmesi, istilacı türler, aşırı kullanma ve kirlilik e, bu sebepler arasında. Şimdi iki tane tanım verelim. Endemik tür daha önce bahsetmiştik. Sadece belirli bir bölgede yayılış gösterebilen, o bölgeye özgü olan türler. Endemik bitki türleri genel olarak step ekosistemlerinde yayılış gösterir. Daha önce geniş alanlara yayılmış bir tür, iklim değişimi sonucu ekolojik özelliklerine uygun belirli bir yere çekilerek yaşamını sürdürür. Örneğin Kasnak Meşesi Ormanı'nın Eğirdir ve Kovada gölleri arasında dünyada tektir arkadaşlar. Kasnak Meşesi Eğirdir ve Kovada gölleri arasında dünyada tek bulunuyor. Ülkemiz için endemik olan, nesli yok olma tehlikesi olan türlerin korunmasına yönelik gen bankaları oluşturulmaktadır. Peki ne demek gen bankası? Bitkiye dönüşebilecek tohumların ya da birleştirildiğinde bir organizmayı oluşturacak sperm ve yumurtanın, taşıyıcı anneye aktarılacak bir hayvan embriyosunun ya da kök hücrelerinin bozulmadan uzun süre saklanabildiği özel ortamlardır. Ülkemizde de iki bin on yılında Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Ankara'da bir gen bankası açtı. Bu gen bankası dünyanın üçüncü büyük gen bankası. Türkiye Tohum Gen Bankası diyoruz. Hem bitki hem bakteri hem de mantar gen kaynakları burada koruma altına alınmış durumda. Arkadaşlar bu konu biraz biraz güncel, günlük hayattan sizin de bildiğiniz şeyler. Özellikle ötrofikasyona, karbon ayak izi, ekolojik ayak izi bunlar ne demek? Biyoçeşitlilik ne demek? Bunlara dikkat edelim. Ee, sera etkisi, küresel ısınma bunlar sorulabilecek tarzda sorular. Bu konudan soru gelecekse paragraf şeklinde verilir ve paragrafı yorumlamanız istenir. Ee, birkaç kere okumanız yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.